Aa, parmakları da gitmiş bunun. Kesilmiş hep galiba. Ne oluyor bu adam öteki tarafa taksit taksit mi gidiyor?
Sizin bu suyu harcayabilmeniz için burada böyle gizli gizli hamam falan işletiyor olmanız lazım.
Belki işletiyoruz. Allah Allah. Bana bak şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik melinlik alayım deme.
Nasıl davranıyor sana?
Kan kusturuyorum. Nasıl davranacağım?
Tabii yavaş yavaş yerleşecek, işgal edecek evi biz de şütingen. Ne peyniri?
İşte gül yani, hani dişini göster.
Aa, kırmızı kalp yollamış bana. Iy, ne kadar pis. Kes o tırnaklarını. Pis. Sen körsen ben ne yapabilirim mesela şu an? O bardağın her yerinde leke var. İyice bak. Gelin bohçası. Muhallebili.
Defol!
Aşık mı oldu yoksa bana? Allah'ım yakacaklar beni. Ya ben yapmadım, ben yapmadım.
Ne öyle sessiz sessiz köpek balığı gibi giriyorsun? Kafayı soktun. Oldu Gülben. Eteklerimi de savurayım mı? Marilyn Monroe gibi. Bu zekayla bu zamana kadar nasıl barındın arkadaş ya? Yemin ediyorum rekora koşuyorsun artık. Pes ya. Senin mikrobundan hasta olurum ben be. Girme dibime Gülben ya. Nefes alamıyorum da. Hatta şaşırdım ben seni görünce. Hem sarışın hem minyon ne alaka dedim kendi kendime. Dokunma bir yere. Pislik içindeyiz. Bana bak şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik melinlik alayım deme.
Ay abla.
Yürü git hadi. Sapık ekmekle mi yedin? Şaldır şuldur silinir mi orası? En az dört gün lazım temizlemek için layıkıyla. Enteresan ne kız saçma sapan konuşuyorsun. Kız pasaklı yıkandın mı? Pislik içindeyiz. Burada deli dudu derler. Gülben kurban olayım. Bırak zekası olanlar düşünsün sen düşünme. Gülben ne yapıyorsun öyle minnoş gibi küveti okşuyorsun? Doğru düzgün yapsana foşur foşur. Görmüyor musun kırığınla konuşuyoruz. Konuştuk konuştuk. Hah, bir arkadaşını da getirecekmiş yakışıklı bir çocuk. Gülben'e yaparız dedi. Neriman abla ne yaptın? Ne yaptım? Açtın. Zaten kim ne hayır gördüyse aşktan. Oluyor bu adam öteki tarafa taksit taksit mi gidiyor? Hayırdır Gülben? Yine kafanın içinde çeyiz mi düzüyorsun şimdi de?